2000 model Transporter T4 aracımız karavan tarzında Serkan Bey yapmış. Bizden çekyat koltuk istedi. Biz de iki kişilik çekyat koltuk yaptık. 1 metreye 185 santimetre. Aracına monte ettik. Bir dizayn olarak bakalım dedik. Sizlerle paylaşmak istedim. Yine aynı sistemler, bagaj sistemine ulaşabiliyorsunuz buradan. Bunları yastık olarak kullanabiliyorsunuz. Daha sonra açtığınız zaman iki tane emniyet kemerle, emniyet kemerleri sağ ve soldaki makaslara bağlanıyor. Bunun bir açılımını yapalım hemen. Bu şekilde bir yatağımız çıkıyor Serkan Bey için. Bunu toplama işleminde hemen tetiği boşaltıyoruz. Çünkü anahtarı verdiğimiz zaman kendisi toplayıp kilitliyor. Oturma pozisyonuna geçiyor şu şekilde. Serkan Bey'e hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz.